عربی، ترکی.
Arabayı yanarken gördüm sadece.
İran asıllı İngiliz medya patronunu ve ortağını kim öldürdü? İstanbul polisi bu sorunun yanıtını arıyor. Ama dedektiflerin işi kolay değil. Çünkü suikast neredeyse kusursuz planlanmış.
مثلا یه مد... یه کارخونه تولید کننده.
Silahlı saldırıda öldürülen iş adamının dizi ve prodüksiyonlar nedeniyle yüklü miktarda borcu olduğu öne sürüldü. Yakınlarının iddiasına göre ulusal güvenliğe karşı hareketlerde bulunmak suçlamalarıyla altı yıl hapse mahkum edilen medya patronu İran'dan tehdit alıyordu. Araca kurşun yağdıran ikili son derece profesyoneldi.
Saldırganlar İranlı iş adamının aracını Ayazağa'ndan Maslak'a giden işte bu kavşakta sıkıştırdı. Araçta bulunan iki saldırgan da çarşaflıydı. Biri araçtan indi ve İranlı iş adamıyla ortağına kurşun yağdırdı. Diğeri de araçtan ateş etmeyi sürdürdü. O sırada buradan geçen sürücüler olaya tanıklık ettiler ve hemen yüz elli beşi arayıp ihbarda bulundular.
Saldırganlar suikast için çalıntı bir lüks cip kullandı. Saldırı için güvenlik kameralarından uzak bir nokta seçti. Ancak buna rağmen kara çarşaf giymişlerdi. Dedektiflerin aklına takılan detaylardan biri de bu. Acaba saldırıya uğrayan iş adamı saldırganları tanıyor muydu?
Saldırganlar oldukça profesyonellerdi. Cinayet sırasında kullandıkları aracı kameralardan uzak arıcılar mevkinde işte buraya park edip üzerine benzin dökerek ateşe verdiler. Ve tüm delilleri de parmak izi, tabanca ve üzerlerindeki çarşafı da araçla birlikte yok ettiler.
Arabayı yanarken gördüm sadece. Terk edilmişti araç. İtfaiye geldi. İki araç geldi, itfaiye aracı.
Çifte cinayette kullanılan tabancalardan biri Glock markaydı. Ateşe verilen araç söndürüldükten sonra silah bulundu. Ancak tamamen yanmıştı. Yani herhangi bir parmak izi yoktu. Olay yerinde on beş boş kovan bulundu. Atılan mermilerin önemli kısmı kurbanlara isabet etmişti. Bölgedeki kamera görüntülerini inceleyen dedektifler saldırganların cinayetten önce iki iş adamıyla ilgili keşif yaptıkları, iş yerinden ayrılış saatleri ve yol güzergahlarını bildiklerini tespit etti. Suikast neredeyse kusursuzdu. Polis elindeki delillerle zanlıları tespit etmeye çalışıyor. Cinayetin nedeni de polisi katillere götürebilir. Polis, Gem T V'nin yaptığı dizi ve prodüksiyonlar nedeniyle piyasaya çok miktarda borcu olduğu yönünde bilgiye ulaştı. Ama Said Karimian'ın ülkesi İran'da istenmeyen adam ilan edildiği de biliniyor. İddiaya göre Batı şovlarını yayınlayıp İslami değerlere aykırı programlar göstermekle suçlanıyor ve bu yüzden tehdit alıyordu. Çifte cinayetin nedeni ticari mi yoksa çok daha derin mi soruları yanıt bekliyor. Dedektifler de bu soruların yanıtını bulmak için gece gündüz mesai yapıyor.